Sanayisiyle kalkınır. Vergiyi veren onlar. Yani onlar istihdamı yaratan onlar. Eğer vergiyi toplayamıyorsanız, yani vergi verecek esnaf ve sanatkarımız var, iş adamlarımız var ki vergimizin biliyorsun %70 alamayız. Efendim %18 bordro vergileri. Yerimizi alalım. Sivil toplumla
Sivil toplum örgütleri olarak siyasi partilerimizin tamamıyla ciddi istişareler ve toplantılar yapmak suretiyle ilin bir an önce ekonomik değerde nasıl katkı yapılabilir, nasıl daha ileri gidebilir, sanayisiyle, ekonomisiyle hak ettiği konuma gelebilir, sürekli istişareler halindeyiz. İYİ Parti'de bizim önemsediğimiz ve gerçekten bu konuda sürekli istişarede bulunup bize de destekleri olan Sayın Vekilimize de teşekkür ediyoruz gayretlerinden ve desteklerinden ötürü.
Sanayi ve Ticaret Odamızda bulunmaktan ve onların bizi sıcak karşılamalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. İYİ Parti'nin bulunduğu alan vatanseverlerin bulunduğu alandır. Yani bu vatanın tek bir çakıl taşına dokunan bizim karşımızda bulur. Ama bu vatanın en ufak bir taş koyan, tuğla koyan da bizim kalbimizde en ulvi yerdedir. Bu vesileyle Malatya Sanayi ve Ticaret Odamız da Malatya yaptığı gayretlerle, hizmetlerle, iş adamlarımızın önünü açmasıyla bilinen bir örgütümüz. Bizim için kıymetlidir, değerlidir. Sayın Başkan ve yönetimi de çok kıymetli ve değerlidir. Biz her zaman iktidara geldiğimizde de muhalefetteyken de her zaman sanayicimizin, iş adamımızın sonuna kadar yanında olacağız. Çünkü onların yanında olmak demek Malatyalı'ya iş demektir, aş demektir. Biz bunun için zaten siyaset yapıyoruz. Yani bir ideolojimiz, şucuyuz, bucu değiliz biz. Biz geçmişten beri yani İYİ Parti kadroları bu ülkeye daha çok refah, daha çok huzur. Bu nasıl olacak? İş adamlarımızı desteklemekle, iş adamlarımızın yatırımlarına ön ayak olmakla, önlerini açmakla, köstek değil destek olmakla olacak bir şey. Biz buna talibiz. İnşallah gelecekte Malatya'da da bunu en iyi şekilde ortaya koyacağız. Ben ona inanıyorum. Malatya'nın her tarafını mamur ve müreffeh yapıp Malatyalı'yı iş, aş sahibi yapmadan Allah ömür verirse gitmeyeceğiz. Peki, teşekkür ediyorum.